Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Volkswagen'in Nisan ayı fiyatları hakkında olacak. Tüm modelleri sizlerle paylaşacağım. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Volkswagen'in yeni Polo aracıyla başlamak istiyorum. 1.0 80 beygirlik Impression yani bas paketli manuel şanzımanlı aracımız maalesef 22.000 liralık bir zamla 393.500 liradan satılıyor. 1.0 TSI 95 beygirlik Life paketli yine manuel şanzımanlı araca bakacak olursak bu araçta da arkadaşlar 13.000 liralık bir zam var. 443.500 liradan otomatik şanzımanlı yine Life paketli aracımız 450.800, Style paketli otomatik şanzımanlı aracımız 561.400 liradan satışta. İnanılmaz zamlar var arkadaşlar Volkswagen Polo'da. Gördüğünüz gibi zamlar yapılmış, yapılmaya maalesef devam ediyor. Bakalım nereye kadar bu zamları yapabilecekler, nereye kadar bu zamları sürdürebilecekler. Geçelim Golf'e. Volkswagen Golf 1.0 TSI 110 beygirlik Impression manuel şanzımanlı aracımız, yani en ucuz Golf 545.800 lira arkadaşlar. En ucuz Golf, yani manuel bir araç alıyorsunuz. 0 Golf 545.800 lira. Bu arkadaşlar gitgide gidiyor gidiyor 798.900 liralara çıkıyor. Da R-Line paket donanımına sahip 1.5 ETSI otomatik şanzımanlı aracımız. Ben en düşük otomatik şanzımanlı Golf almak istiyorum derseniz de 1.0 110 beygirlik otomatik şanzımanlı Life paketli aracımız var. 621.900 lira, 40.000 liraya yakın bir zam da bu araçta yapılmış bir önceki aya göre. Yani Golf cephesinde arkadaşlar 40.000 liraya 50.000 liraya yakın zamlar var. Bir önceki aya göre bakacak olursak bunlar inanılmaz zamlar arkadaşlar, yani az buz bir zam değil. Bakalım Passat cephesinde neler varmış. Volkswagen Passat 1.5 TSI 150 beygirlik Impression otomatik şanzımanlı aracımız 719.300 liraya çıktı. En ucuz Passat. En pahalı Passat arkadaşlar 1.533.600 lira. 2.0 TDI 150 beygirlik Elegance otomatik aracımız. Arkadaşlar şu fiyatlara yani sizlere söylemeyi inanın hiç istemiyorum ama maalesef fiyatlar bu şekilde ve çok kötü. Yani artık ne diyeyim bilemiyorum arkadaşlar. İnanılmaz pahalı fiyatlar yani. Bunu hep her zaman söylüyoruz. Artmaya da devam ediyor. Yani ne zamana kadar artacağını dediğim gibi ben merak ediyorum. Bakalım göreceğiz. Bir de arkadaşlar T-Roc cephesine bakalım mı? Yeni T-Roc geldi biliyorsunuz. Bir de bakalım yeni T-Roc aracımızın fiyatlarına. Çünkü arkadaşlar artık Tiguan'ı falan söylemeyeceğim. Fiyatlar uçmuş durumda. Yeni T-Roc 1.550 beygirlik otomatik şanzımanlı Life paketli aracımız 682.900 lira. Yine 35.000 40.000 lira yakın zam bu araçta yapılmış. Style pakete geçecek olursak 749.000 liralık En dolu R-Line paket 819.200 liradan satılıyor arkadaşlar. Şimdi bir de yeni kompakt SUV'larımız var. Onlara bakalım mı? Taigo var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ve T-Cross var. Taigo'da en ucuz manuel şanzıman Life paketli 1.0 95 beygirlik aracımız 545.800 lira. Bu da arkadaşlar paketler arttıkça 621.900 otomatik şanzımanlı istiyorsanız. En üst pakette R-Line 150 beygirlik aracımız 798.900 liradan satılıyor Taigo cephesinde. Geçelim arkadaşlar T-Cross'a. T-Cross'ta da 1.0 110 beygirlik manuel şanzımanlı Life paketli aracımız var. 475.100 lira bu aracımız da. En dolu otomatik şanzımanlı Style var. 622.800 lira bu da. Yani arkadaşlar imkansız, çok pahalı. En ucuz Polo 400.000 lira, öyle söyleyeyim. Yani Volkswagen'den alabileceğiniz bir araba 400.000 lira. Evet arkadaşlar, fiyatlar bu şekildeydi. Sizlerle hızlı şekilde paylaşmak istedim. Gezilerimiz yine devam edecek. Ayrıntıları oralarda paylaşacağım. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Siz ne düşünüyorsunuz? Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Oradan ayrıntılarıyla konuşalım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Volkswagen Nisan ayı araba fiyatlarını sizlerle paylaştım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.